Hocam lambalar mı açık kaldı? Ha söndü. Yok yok bir şey olmaz. Dur bir video çekeyim ya. <laughs> Abi hiç beni sallamıyorsunuz artık. <laughs>
İşimiz bitti abi, daha tanıma işleri ya.
Vallahi işiniz bitti, beni sallamıyorsunuz Lokman abi ya. Hiç beni dinleyen yok. Devam noter orada. <laughs>
İnşallah bu yapar. Su basmış, çatısı matısı çökmüş.
Basmış ne olmuş öbür noter? Su, vallahi ama. Eyvah eyvah eyvah.
Artık yangın sistemlerinde bir kaçak mı oldu, ne yaptı?
Öbür noter o yüzden iptal oldu. Şimdi yeni notere geldik. Noterimizi gösterelim. Cumhur Cemaat.
Bunu bir seslen istiyorsan.
Hocam Mustafa hocam. Damat abi.
Tamam abi, o zaman öyle söylediyse o zaman ya bir turbo
Noter mahşeri lütfen geç abi. Noter mahşer yeri. Kaç hocam? 121. Ha, biraz var.
Araç burada mı?
Hocam otur dilersen.
Niye tanıyorum?